Evcil kediler Polonya'daki Bilim Enstitüsü veri tabanına istilacı yabancı tür olarak eklendi.
Polonya Bilim Akademisi kedilerin kuşlara ve diğer vahşi yaşama zarar verdiğini iddia ediyor. Hal böyle olunca hayvanseverlerin sert tepkisine neden oldu.
Veteriner hekim Bilge Öztürk, ekolojik dengeye müdahale edilmemesi gerektiğini söyledi.
Doğanın kendi dengesine yaptırım uygulamanın doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyisiyle kötüsüyle çok güzel bir denge var. Mümkün olduğu kadar doğal alanların daha geniş olması, insanların yaşadıkları yerlerin biraz daha birbirlerinden uzak olması gerekiyor. Temel prensip bu. Onun dışında Kanada'da daha önce bununla ilgili bir hikaye var. Rengeyiklerinin sayılarının azalmasıyla ilgili kurtlar suçlanıyor ve kurt sayıları azaltılıyor ciddi anlamda. Ortalama 2000 sayısında olan rengeyiklerinin sayısı 600'e kadar iniyor. Bunun nedenini araştırdıklarında ise aslında arkada kalan, yani kurtların bertaraf ettiği ve öldürdüğü rengeyiklerinin hasta olanlar, yani hastalığı yaymasına sebep olanlar olduğu düşünülüyor ve tekrar kurtları dışarıdan satın alıyorlar kendi ülkelerine. Bu sırada da azalmış olan rengeyi sayısı tekrar artıyor. Sonuç, doğada birisi birisini öldürüyorsa öldürülenler zayıf olan halkadır. Zayıf olan halka hastalıkları taşıyan, X sebeple genetik olarak problemleri olan, yani aslında ölmesi bir şekilde gerekenlerdir. Bu durumda bu dengeye çok fazla müdahale etmek doğru değil.
Büyük tartışma yaratan araştırmada evcil kedilerin avladıkları kuş ve memelilerin sayısı göz önüne alındığında biyoçeşitlilik üzerinde zararlı bir etkisi olduğu iddia ediliyor.
Bence kesinlikle öyle değil. Ben kedi besliyorum evde mesela. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor.
Mantıklı olarak düşündüğümde böyle bir şeyin yani bence benim mantığıma sığmıyor. Yani kedi, yani bilmiyorum, biz sokakta da yaşıyoruz. Tabii ki de bazen bu tarz şeyler olabiliyor. Yani kuşları avladıkları diyeyim, avladıkları tabii ki olabiliyor ama bunun hani bir ne denir? Şimdi toparlayamıyorum kelimeleri. Yaşam döngüsü diyorum buna. Hani
Yani yanlış bir düşünce.
Cidden çok saçma. Kediler için öyle bir şey demeleri gerçekten çok saçma ya. Dünyanın en sevimli yaratıklarıdır ya. Biraz vurdum duymaz umursamaz ama o al evine otur, yemeğini yesin, camdan izlesin, kalsın yani neyi isteyecek.